Pandemi her gün binlerce insanın geçtiği havalimanları ile yüzlerce yolcunun kullandığı uçaklardaki temizlik meselesini tartışmalı hale getiriyordu. Covid on dokuzun olumlu olarak hayatımıza kazandırdığı önemli hususlardan biri de temizlik kuralları sınırlarının daha net çizilmesi oldu. Şu an havalimanları ve uçaklar iki bin on dokuza göre daha temiz ve daha sağlıklı. Kurumlar kadar yolcular da temizliğe daha çok dikkat ediyor. Seyahatlerde kalıcı hale gelen temizliği ve sağlıklı uçuşu bir üst kademeye çeken beş uygulamayı araştırdık. Aslında maske kullanımı özellikle Asya Pasifik bölgesinde pandemi öncesinde de vardı. Ancak salgın sonrası herkes maske takmaya başladı. Şu an havalimanlarında ve havayollarında maske kullanımı zorunlu değil. Ancak dünyanın dört bir yanında insanlarla bir araya geldiğimiz bu mekanlarda maskenin önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Zaten bazı yolcular kendi istekleriyle maske takmaya devam ediyor. Sosyal mesafe pandemiyle birlikte hayatımıza girdi. Salgının azalmasıyla birlikte sosyal mesafe kuralı ilk önce havacılıkta gevşetilmeye başlandı. Fakat birçok havalimanındaki restoranlarda, oturma alanlarında kontrol edilemese de özellikle güvenlik, pasaport ve kontuarlarda sosyal mesafe kalıcı hale gelecek gibi. Çoğu yolcu aradaki mesafeyi korumaya özen gösteriyor. Özellikle pandemi döneminde salgına karşı önlem alan yolcularda böyle bir alışkanlık oluşmuş durumda. Henüz Covid'in ve etkilerinin tam geçmediği de dikkate alınırsa sosyal mesafe önemini koruyacak gibi görünüyor. Uçaklarda verilen hijyen kitleri ve ıslak mendiller kalıcı olmaya devam ediyor. Islak mendiller salgın öncesi çok az yolcu tarafından kullanılıyordu. Ancak pandemiyle birlikte her yolcu ıslak mendil talep etmeye ve kullanmaya başladı. Salgının azalmasıyla beraber ıslak mendil ve hijyen kiti kullanımında azalma olsa da uçak içinde ekiplerden bu ürünleri talep eden çok sayıda yolcu olduğunu gözlemliyoruz. Yolcuların havalimanı güvenlik girişinden uçağa kadar olan süreçlerini en kısa süreye çekmek için şirketler teknolojik gelişmeleri yakından takip ediyor. Hizmete giren her teknolojik yenilik, yolcuların hiçbir yere dokunmadan seyahat etmesine katkı sunduğu ve zaman kazandırdığı için sektörde yaygınlaşıyor. Bilet kontrolü ve check-in yani biniş işlemleri için kiosk sayısı pandemi döneminde daha arttırıldı.
Pasaport geçişleri biyometrik olarak yapılmaya başlandı ve akıllı kapıların sayısı çoğaltıldı. Havalimanı restoranlarında ve uçak içinde dijital menüler geliştirildi. Gümrüksüz satış mağazalarında temassız işlemler arttı. Her geçen gün yeni bir temassız uygulamanın hayatımıza girdiği bir dönemde güvenlik noktalarında daha az zaman kaybıyla temassız geçişler için de çözümler aranıyor. Özellikle Asya Pasifik bölgesinde kullanılan yol gösterici akıllı robot sistemlerine Covid on dokuzla birlikte temizlik yapan robotlar da eklendi. Havalimanlarında robotlarla temizlik hijyen dönemi başladı. Artık herhangi bir salgın hastalık dünyayı meşgul etmese bile bu robotlar kalıcı olacak ve başka havalimanlarında da kullanılacak. Ayrıca robotik teknolojiler havalimanı güvenlik noktalarında da yaygınlaşacak. Böylece yolcular bagajlarını güvenlik noktalarından geçirirken eskisi gibi bazı eşyalarını ayrıştırmakla meşgul olmayacak.